Merhabalar, ben Ömer, kanalın sahibi. Videoda küfürler şahsa değildir, kimse değildir. Politika içermez, yüksek sesli videodur. Bilginize iyi seyirler. Amına koyayım, ilk kan gitti.
Amınıza koyayım Ömer. Ya killleri de sen aldın ya.
Dur lan, daha ikincisini almadım.
Ele elemanın ismi Lulu amına koyayım.
Al. Ya. La. Amını sikeyim, seviye atladı. Ya! İşte bu be. Amına iki ve bir atıyorum lan.
Bir şeyler.
Ya öğrenmeyi siktir et, bu adam niye böyle yapıyor? Ve benim bunlardan niye haberim yok? Ne yapıyorsun sen aslanım? Ve benim bunlardan neden haberim yok? Amına koyayım, Kha'Zix'in genge bak.
Ha, sen Doğu Bey misin ya? <laughs>
Ananı sikeyim. Hangi eloyu düştük biz ya? Lan ne yapıyorsun? Çık çık.
Senin yanındaki eleman Gold üç. Diğer herkes Gold iki, Gold.
Ya it it lane'i it. Ne yapıyorsun amına kodumun çocuğu? Kuleyi açmışız ya. Sikerim şimdi senin de şeyini de ya.
Oh. O ne?
Amına kodumun sala.
Sikerim ananı ha.
Sik onu, sik onu.
Alttan gel.
Ya of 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 of. Of.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Nasıl domalttım ama.
Lol, lol, çok iyi, lol, çok iyi.
Nasıl domalttım ama. Dur dur dur, bunu da çekeceğim, bunu da çekeceğim.
Çek, keserim. Ya Ömer siktir ol git ya.
Ananı sikeyim. Ah.
<laughs> Allah Allah. Ömer tankla.
Amına koydum, oradan nasıl çektim görmedin mi? Tuttum bunu.
Ömer çık, Ömer çık.
Lan ben öyle bir şey olmaz. Of. Oh.
Kendi kendimi yiyorum.
Of. Ben öleceğim ama çok iyi tuttum be. Bak bak. Bak görüyor musun? Viego beni kesiyor. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Of, bir şey değil mi?
Evet, kule bana vuruyor.
Çok iyi stun yedik. Bak ben de stun attım. Uf. Uf. Biter buradan oyun. Biter biter biter. Ananı sikeyim, Q kaçırdım.
Ömer kuleyle bir bir atıyorum ya.
Vur vur vur. Kuleye vur, kuleye vur.
Yani Ömer Alperen Baba taşımadı demezsin yani ya.
Uy! Uy!
<laughs>
Uf, tam yine gel. Var ya.
Su hala satıyor amına koyayım. Aa, oo, oo. Ben oradan kim ulti alayım? Aa, öldürdünüz bana gerek kalmadan.
Siktir et, nasıl nasıl şey yaptık ama.
Ama sen amına kodumun oğlu.
Amına koyayım, bak beni sikiyorlar. Beni sikiyorlar.
Bana
Bak kim nereden çekiyorum. Amına koyayım, çok iyi oynuyorum.
ben bir, bir tane kill almam lazım. O yüzden onu ananı sikim, onunla R'yi alamadım.
Burada biri daha var. Amına kodum, kaçabilir misin sence benden? Bak bak, onu da gördüm. Oğlum o bana nasıl öldü? Amına koyayım pingini sikeyim.
Ya Ömer ya.
Ping amına koyayım, Allah çarpsın ping.
Ya siktir git tamam.
Ya ping değilse orospu çocuğu kaydını alacağım.
<laughs>